Evet, gezginler ailesi geziyor. Araştırmacılar geziyor. Ekibimizin üyesi.
Oraya dikkat et.
Evet. Arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Burada eskiden yaşantı olmuş. Çok tarihi bir yer buralar. Buralar güzel bir ortam. Geziyoruz. Gezmeye devam. Araştırmaya devam. Hadi. Devasa bir kanyon. Burada şelale var.
Duvarın hepsine kazı çalışması yapmışlar. İçine oymuşlar tavan.
Evet. Yalnız defineciler kaçak kazı yapmış. Lütfen yapmayalım arkadaşlar. Kaçak kazı yapmayalım. Doğayı tahrip etmeyelim lütfen. Lütfen. Kaçak kazı yasak.